Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ilham verici bir hikaye anlatacağız. Bugün sizlere başarısızlıktan başarıya uzanan inanılmaz bir yolculuktan bahsedeceğiz. Bu yolculuk azim ve kararlılıkla dolu. Dünya çeşit çeşit canlılarla dolu ve her canlının kendine göre zorlukları var. Her biri hayatta kalmak için farklı stratejiler geliştirir. Hayatta kalmak için inanılmaz yollar buluyorlar. Doğa bize direnç ve uyumun önemini gösteriyor. Ama insan ruhu kadar güçlü ve dirençli olanı az bulunur. İnsanlar karşılaştıkları zorlukları aşmak için büyük bir irade gösterirler. Tarihte gördük ki en büyük zaferler genellikle en büyük zorlukların ardından gelir. Bu zaferler insan ruhunun gücünü ve kararlılığını yansıtır. Şimdi başarısızlığın acısından güç alıp başarıya ulaşan inanılmaz insanların hikayelerine göz atacağız. Bu hikayeler hepimize ilham verecek.
Walt Disney, sıradanlığa asla boyun eğmeyen bir adamdı. Bir gazeteden kovulmak onu yıldırmadı. Aksine hayal gücünün sınırlarını zorlamaya ve bir imparatorluk kurmaya yöneltti. Abraham Lincoln, askeri alanda yaşadığı başarısızlıklardan yılmadı. Bu deneyimlerden ders çıkardı, azmini güçlendirdi ve sonunda Amerika Birleşik Devletleri'nin en önemli liderlerinden biri oldu. Çocukluk dönemindeki öğrenme güçlükleri Winston Churchill'i asla tanımlamadı. Bu zorlukların üstesinden gelerek olağanüstü bir hatip ve lider oldu ve İkinci Dünya Savaşı'nın en karanlık günlerinde ulusunu zafere taşıdı. Isaac Newton, akademik başarısızlıkların gölgesinde kalsa da dünyayı farklı bir perspektiften görüyordu. Bu eşsiz bakış açısı onu evrenin gizemlerini çözen, çığır açan keşiflere götürdü. Bir öğretmenin aptal olarak nitelendirmesi, Thomas Edison'un parlak zekasını köreltemedi. Binlerce başarısız denemenin ardından azmi meyvesini verdi ve dünyayı sonsuza dek değiştirdi. Bir cebir sınavındaki başarısızlık Wernher von Braun'u beklenmedik bir yola soktu. Bu yol onu roket biliminin ön saflarına taşıdı ve insanlığın uzaya olan yolculuğunda önemli bir rol oynamasını sağladı. Çocukluk dönemindeki konuşma güçlükleri, Albert Einstein'ın sıra dışı zihnini gölgede bırakamadı. Kendi düşüncelerinin derinliklerinde evrenin işleyişini sonsuza dek değiştirecek fikirler geliştirdi.
Müzik öğretmeni tarafından ümitsiz vaka olarak nitelendirilen Beethoven, kaderine meydan okudu. İşitme kaybına rağmen müzik tarihinin en unutulmaz bestelerini yarattı ve kalplerde yankılanan bir miras bıraktı. Eğitim sisteminin kalıplarına sığmayan Leo Tolstoy kendi yolunu çizdi. Okuldan ayrılması, edebi dehasını köreltmedi, aksine ona Savaş ve Barış gibi başyapıtlar yaratması için özgürlük sağladı. Bu olağanüstü insanlar, insan ruhunun sınırsız potansiyelinin birer kanıtı. Onların hikayeleri, başarısızlığın son değil, bir başlangıç olduğunu gösteriyor bize. Kendi yolculuğunuzda karşılaştığınız zorlukları kucaklayın. Çünkü gerçek başarı, azim ve kararlılıkla örülmüş bir zaferdir. Her bir başarısızlık sizi daha güçlü ve daha bilge yapar. Unutmayın, her büyük kahramanlık hikayesi küçük adımlarla başlar ve her adım sizi kendi destanınıza bir adım daha yaklaştırır. Doğanın acımasız döngüsünde, hayatta kalmak için değişmek ve uyum sağlamak şarttır. İnsanlar da tıpkı doğadaki canlılar gibi zorluklarla başa çıkmak için değişir ve uyum sağlarlar. Tıpkı doğanın en zorlu koşullarında serpilen canlılar gibi bu insanlar da başarısızlığın ateşinden geçerek daha da güçlendiler. Onların hikayeleri, insan ruhunun direncinin bir kanıtı ve bize her zaman ilham kaynağı olmuştur. Bu hikayeler, kendi hayallerimizi gerçekleştirmek için bize cesaret verir ve yol gösterir. Unutmayın, en karanlık gecenin ardından bile güneş doğar ve her yeni gün yeni bir başlangıçtır. Her yeni gün yeni umutlar ve fırsatlar getirir. Hayatın zorlukları karşısında dirençli olun ve hayallerinizin peşinden gidin.